Buraya gelince fark ettim ki uzun süredir gelmemişiz, yokmuşuz. Sen de fark ettin mi?
Ve çok özlemişiz.
Evet, çok özlemişiz.
Yani burada oturmak, konuları konuşmak, tartışmak, seninle bazen aynı fikirde bazen karşıt fikirde <laughs> olmak, bu keyfi çok özlemişim yani.
Hem de bu bizim 9. bölümümüz olacak şimdi.
Evet, tam 9'a geldik. Nur topu gibi bir 9'umuz oldu.
Evet. Evet. 9. bölümün şerefine açılışımızı da sen yap bu bölümün.
Şimdi şöyle, aslında 9. bölüm için seninle birlikte böyle daha çok gündemde olan ama gündemde oluş nedenini anlamadığımız düşündüğüm bir yer var toplumca.
Hı hı.
Yeme bozuklukları konuşalım istiyoruz aslında bu bölümde. Şimdi yemedeki bozulma dediğimiz zaman aslında hani hep bir yiyecekle ilişkiden bahsediliyor. Bu taraflarına baktığımız zaman mesela 3 tiple karşılaşıyoruz. Bir, yeme tipinden ya da yemekten çekilme ve yemememe isteği ya da kalori hesaplama ve bunun sonu anoreksiya nevrozaya doğru gidiyor. Bir diğeri kalorili yiyecekler ya da istediğini yeme eğilimini gösterdiğin noktada yedikten sonra pişman hissetme ve sonrasında bunu kusma, çıkarma isteği, bu da bulimiyeye gidiyor.
Hı hı.
Bir diğeri mesela doyduğun halde tıkınırcasına yeme, binge eating oluyor.
Hı hı.
Aslında burada mide tok ama zihin hala aç. O yüzden sanki yemekle kurulan bir ilişkiden ziyade böyle daha erken zamanlarda kurulamayan ya da çok fazla kurulan ilişkiler gibi geliyor kulağa. O yüzden birazcık bu konuyu senden dinlemek isterim.
Ne güzel söyledin. Yani zamanda kurulamayan ya da çok kurulan ilişkiler. Yani şöyle, doğru söylüyorsun. Ben de mesela sosyal medyaya baktığımda anlamadığım şey benim de şu oluyor. Neden sadece yemekle ilişkiyi konuşuyoruz? Çünkü yeme bozukluğu yaşayan birisine sen hadi bakalım şimdi bu kadar günde yemeye çalış ya da bu kadar yememeye çalış ya da işte şu sıralarda kendini kontrol et gibi yönergeler vermek o kişinin yaşadığı o bunalımı ya da o zorlu durumdan çıkartmayacak. Bunun temelinde ne olduğunu bulmamız gerekiyor.
Hı hı.
İlişkiler dedin. Gerçekten de öyle Zeynep. Yani Freud'un psikoseksüel kuramına baktığımız zaman hayatımızın ilk 18 ayı aslında oral dönem dediğimiz bir dönem. Niye oral dönem diyoruz?
Evet.
Annenin memesinden besleniyoruz. Her şeyi ağzımızla tanıyoruz. Bakalım bebeklere böyle ne bulsalar ağzına alırlar mesela.
Elleri ağızlarında, ayakları ağızlarında, oyuncaklar ağızlarında.
Evet. Çünkü dünyayı bu şekilde tanıdığımız bir dönem. Şimdi hem dünyayla ilişki kuruyorum hem besin alıyorum. Şimdi besin, açlık aynı zamanda biliyorsun çok temel de bir dürtü. Yani annenin memesi benim hem anneyle kurduğum ilişki, hem dünyayla kurduğum ilişki, hem beslenme ve hayatta kalma aracım. Bu kadar.
Anne memesi her şey o zaman.
Her şey. O kadar doğru söyledin ki her şey. Yani ben açım ve meme geliyor. Şimdi burada eğer anne düzensiz, dengesiz, kaygılı veya oldukça çok ya da oldukça çekingen bir şekilde çocuğu besleme davranışı gösteriyorsa Bu çocukta yalnızca açlıkla toklukla ilgili bir mesele oluşturmayacak. Aynı zamanda onunla kurduğu ilişki açısından da böyle bir şey oluşturacak. Mesela Klein'in şöyle bir tanımı vardır. İyi meme, kötü meme.
Hı.
Şimdi meme geldi beni doyurdu, bu iyi bir meme. Açım, meme gelmiyor, kötü bir meme. Şimdi buradaki bölünme ileride yetişkin hayatında da birçok şeye yol açacak. Ya kendimi tamamen aç bırakmaya ya da tamamen kendimi tıkanırcasına doyurmaya. Çünkü mesela bulimia ile özellikle anoreksiyanın temeline bakarsak bulimiyada mesela şöyle bir şey var. Annenin bir anda fazla doyurması ve bir anda çekilmesi. Şimdi fazla doymayı niye istiyorum o anda? Sanki anneyi içe alıyorum. Yani aslında anneye olan arzu, özlem ve ihtiyacı yemekten karşılamaya çalışıyor kişi. Anoreksiyada tam tersi, yani anneyi reddediyor. Yani seni istemiyorum, senin beni doyurmana ihtiyacım yok, seni içe almıyorum gibi bir noktaya gidiyor. Baktığımız zaman bu gelişim süreçlerinden hepimiz geçeriz. Ve bunun doğrusu yanlışı yoktur mesela. Yani Winnicott'ın yeterince iyi anne diye bir tanımı vardır.
Hı.
Çünkü illaki problemler yaşanacak o dönemde.
Doğru.
Ama kişiler yetişkin hayatlarında bir zorluk yaşadıklarında, bir kırılma yaşadıklarında eğer oral döneme fikse oldularsa, ki fikse olmak derken o arzuyu orada doyuramadılarsa, işte anneyle böyle dengesizlikler olduysa, bir şekilde beslenemediyse, her kırılım yaşadıklarında yemekle olan ilişkileri bozulacaktır. Çünkü o döneme fikse olup takılmış olacaklar. Dürtüyü o şekilde doyuruyor olmaya çalışacaklar. O yüzden birisi yeme bozukluğuyla gelme benim aklıma hemen ilk gelen şey anneyle ilişkisi olur. Annesini hemen çok merak ederim.
Kişiler de çok şaşırıyorlar değil mi anneyle ilişkiyi sorduğun zaman yeme bozukluğuyla çalışırken?
Evet. Sadece yemek konuşacağız gibi düşünülüyor çünkü baktığında.
<chuckles> Değil mi?
Mesela bulimiyada şunu söylemek bence çok önemli. Bir döngü vardır bulimiyada. Yemek, doyum, suçluluk, kusma, atma. Çünkü Freud bastırılan geri döner der her açıdan. Şimdi ben bir şeyi bastırdım içimde. O anneden istediğim şefkat olabilir, bir şey, bir dürtünün beklentisi, arzusu olabilir. Ben bunu bastırdım. Bastırdığım şey bir atak halinde bana geri dönüyor. Yeme atağı.
Hı.
Yedikten sonra suçluluk hissediyorum. Çünkü çok güzel bir tanım vardır burada. Yasaklanan bir doyum alıyorum ben. O doyum bana yasaktı. Ben orada fikse oldum, o doyumu almıyordum. Şimdi yasaklanmış bir doyuma ulaştım. Bir kuralı çiğnedim. O yüzden suçluluk hissetmeye başladım. Klein burada onarım çabası der bu olaya. Kişinin zihni onarım çabasına girer ve o suçluluğu telafi etmeye çalışır. Nasıl? Kusarak. Bu bazen gerçekten bedenden bir atımlı olur, bazen semptom yoluyla olur. Yani bu yüzden beden de bizim yemekle kurduğumuz ilişkide bence gittiğimiz ikinci durak.
Evet, bu konuda sana çok katılıyorum. Çünkü yeme bozukluklarının bence asıl temasında beden algısındaki bozulma var.
Evet.
Senin söylediğin gibi de işte o anneyle kurulan ilişki ya da kurulamayan ilişki ya da işte o tutarsız ilişki biçiminden kaynaklı bir bozukluk oluşuyor ama kişinin algısında bir bozukluk var. Mesela şimdi beden algısındaki bozulma, işte beden algım bozuldu gibi bir yerden daha sığ bir taraftan değil de nasıl bir bozulma diye bakarsak kişi bedeniyle ilgili ipuçlarına sadece kendi erişiyor.
Hı hı.
Yani kendini tartmıyor, tartıda bir şey görmüyor, kendini aynaya bakmıyor, aynada bir farklılık görmüyor, bir diğerinin sözü üzerinden devamlılığı yok. Sadece kendi algısında ben şu anda kilo aldım, kilo verdim, çirkinim algıları devam ediyor.
Hı.
Mesela burada anoreksiyada sık sık yapılan, her gün belki işte günün bazı saatlerinde yapılan kol ölçümleri var mesela. Bugün kolum tırnaklarım birbirine değiyordu. Yarın tırnaklarım birbirine ya değmez ya da 2 saat sonra bir daha kontrol edeyim, değecek mi? Sürekli bir kendini kontrol etme ihtiyacı. Çünkü algı bozuk aslında, zayıf ama daha da zayıf olmalıyım noktası var. Çünkü bu halimle hala kiloluyum ve çirkinim var. Şimdi beden algısındaki bozulma farklı farklı evlerde aslında gözümüze çarpabiliyor. Mesela ergenlikte bunu çok fazla görüyoruz. İşte bir danışanım vardı mesela 15 yaşında. Burasında bir sivilcesi vardı ve biz 3-4 seans boyunca oradaki sivilcenin ne kadar kötü ve çirkin olduğunu konuştuk. Daha doğrusu onun şikayetini bu açıdan konuştuk ve bu sivilceyi diğerlerinin fark ettiği için onunla iletişim kurmak istemediğine dair düşüncelerini paylaştı.
Hı. Hı.
Ben buradaki sivilceye bu kadar kötü atıflar yapana kadar hiç dikkat etmemiştim. Ama artık her konuyu konuştuğumuzda da her karşıma geldiği zaman buradaki sivilce ona kötü ve çirkin hissettiren bir şey olduğu için benim beynime kazınmış bir durumdaydı.
Evet.
Şimdi sürekli kendini inceleyip bir kötü bir şey var algısına sahip olmak aslında bir yerde iç yetersizliğimizin de dışa vurumu gibi. Yani evet, yani içeride değersiz ya da yetersiz hissediyorsak zaten vücut ve dış görünüş de kötü oluyor.
Bir savunma mekanizması gibi değil mi?
Ya da mesela işte lohusalıkta. İşte burada kadın bireysel bir kimlikten daha sorumluluk kimliğine geçişi var. Bedensel, hormonal değişimler var ve lohusalıkta işte kendimi hiç tanıyamıyorum. İşte bu karnımın hali ne?
Hı.
Fiziğim hiç böyle değildi. Ben hiç böyle değildim. Hiç uykusuz değildim. Hiç de tepeden saçımı toplayıp çıkmazdım. Dişimi fırçalardım her gün ama mesela şu an fırçalayamıyorum gibi değişimler mesela. Buradaki algı bozukluğuna doğru da gidebiliyor. Eğer çok destek görmeyen bir yerdeyse kişi. Ya da mesela işte yoğun iş stresi yaşıyoruzdur ve işte az önce bahsettiğim işte yeterli değilim düşüncesi ve algısı bizim dışarıda işte göz altlarım da çöktü zaten. Çok yorgun görünüyorum, çok çirkinim.
Hı.
İşte bu halimde zaten beni kimse beğenmeyecektir ve ben sadece işe gidip geleceğim düşünceleri yoğunlaşıyor. Ya da işte ayrılık ya da yas dönemlerinde zaten içeride bir onay ihtiyacımızı ya da değer ihtiyacımızı bir ötekini kaybetmişiz.
Evet.
Ve şu anda var olduğum benlik beni onaylayacak ya da mutlu edebilecek ya da değerli hissedebilecek bir yerde değil. O yüzden ben şu an yine çirkinim.
Evet.
O yüzden bu tarz bozulmalar çok fazla karşılaşabiliyoruz.
Ya şey çok <clears throat> güzel söyledin. Yani bedende bak hep ne bahsettin? Hep bir ötekiyle kurduğum ilişki var.
Evet, evet.
Ötekiyle kurduğum ilişki benim nasıl göründüğüme atıf yapacak noktaya geliyor. İşte biz yeme bozukluğunda bazen narsistik örüntüleri konuşmamızın sebebi de buradan geliyor.
Evet. Evet, evet.
Kişi kendi iç malzemesinden nasıl göründüğünü yordamaz. Dışarıdan bedeninin nasıl göründüğü üzerinden kendinin iyi mi kötü mü olduğunu yorumlamaya başlar. Yani ben bedenimden bağımsız iyiyim veya bedenimden bağımsız ben kötüyüm demiyorum. Sen beni dışarıdan beğeniyor musun?
Beğeniyorum.
Ha tamam, ben o zaman iyiyim. Sen beni dışarıdan beğenmiyor musun?
Ben o zaman iyiyim.
Tamam, ben o zaman kötüyüm.
Hı hı.
Senin de bahsettiğin gibi hep bir ötekine bağlı bir şey içerisine giriyor kişi.
Hı hı.
Bu aynı zamanda narsistik bir örüntüdür. Ki mesela anoreksiyada aslında kişilerin ne kadar kendini sabote ettiği, acı çektirdiğini düşünürüz. Ama aynı zamanda o bir büyüklenmeci fantezidir.
Hı.
Çünkü kişi şunu söyler: ben açlık kadar bir dürtüyü bastırıp kendime hükmedebiliyorum. Kendi bedenime hükmedebiliyorum. Bu kontrol, bu dışarıdan onu nasıl göreceğimizi onun seçiyor olması gibi meseleler kişinin aslında içerisinde yaşadığı işte o büyüklenmeci fantezi. Ne kadar kendi dünyasına aslında zarar veren bir yerden. Bu zaten benim gördüğüm şeylerden bir tanesi de şu Zeynep. Sosyal medyayla birlikte narsizm ve yeme bozukluğu gibi şikayetlerin ve konuşmaların artmasının sebebi de bu. Biz kendimizi artık aynada görmüyoruz. Mesela önceden Lacan, Winnicott hep bir şeyleri bizimle ilgili anlatırken aynada gördüğümüz ben. Çünkü bir beni de dışarıdan öğreniyoruz. Orada false self, sahte benlik gibi kavramlar da devreye giriyor. Ama şimdi bırak aynayı, kendimi ekrandan görüyorum. Yani kendimi senin beni ekrandan nasıl gördüğünle görmeye çalıştıkça çok ilginçtir ki narsizm ve yemek bozukluğu şikayetleri artıyor ki bu bence bir tesadüf değil bu noktada.
Kesinlikle bence bu da çok yüksek bir ilişki var. Dediğin şey çok doğru. Hem bir diğerinin gözünden hem de yapay bir ekrandan.
Evet.
Yani hani artık iki boyutluyum, duygulara sahip değilim. Sadece o güzellik algısını doyurmaya yönelik ya da işte kendimi bu açıdan güzel ve değerli hissetmeye yönelik ihtiyaçlarım var noktası gelişiyor. Ya da mesela sosyal medya dedin ya. Şimdi sürekli bir filtre var ve filtreler çok çeşitleniyor. Geçen mesela Instagram'a girdim. Fotoğraf çekeyim dedim story atmak için. O kadar çok <laughs> filtre var ki ve hepsi çok güzel. <clears throat> Ama o filtreyi çarpıya bastıktan sonra kendimi gördüğüm görüntüyle o filtredeki gördüğüm görüntü arasında çok yüksek bir fark var. Ve bu filtre kadar şimdi mesela burada hemen bir algı bozukluğu oluşmuyor tabii ki ama bu filtreye çok yoğun kullanımlarda ve hani bu filtresiz fotoğraf çekilmemeye başladığını fark ettiğimiz yerlerde aslında bir de sosyal medyanın yıkıcı etkilerinden bir tanesi.
Evet. Tabii ki.
Çünkü İzlediğimiz içerikler, gördüğümüz fotoğraflarda da hep bir filtre, Photoshop, hep bir oynanmış alanlar, hep bir kusuru kapatma, belki daha idealize olma, işte vücut tipi olarak. O yüzden sosyal medyanın da bize dayattığı ve bir yerde içeride hep yetersiz ve değersiz hissettirdiği taraflardan da bir tanesi. Kültürel kodlar mesela burada birazcık daha işin içine de giriyor. İşte cinsiyet rollerinden mesela gidelim. İşte kadın dediğin ince belli olur, zayıf olur ama aynı zamanda dolgun hatlara sahiptir. <laughs>
Yani kadından beklentilerin boyutları bitmiyor.
Çok yüksek. Ya da mesela erkek dediğin uzun boylu olur, kaslı olur, atletik olur.
Onunki daha basitmiş.
<laughs>
<laughs> Benimki daha zor. İnce olacağım, sıkı olacağım, bir de dolgun olacağım falan ya.
Dolgun olacağım. <laughs> Şimdi burada aslında toplumun beklentileri ya da işte mesela atıyorum lohusalıktan az önce bahsettik ya. Mesela anne doğum yaptı. Bir lohusa sürecinde ya da lohusa sürecinde olmayabilir. Daha hormonal dengesi düzenli devam ediyor olabilir ama işte böyle bebek ziyaretine gelen bir takım kişiler ya işte bak sen hamileliğinde aslında kilo da almamıştın ama bak karın gitmemiş daha.
Ya ben şeyi bile gördüm. Bak şimdi kontrol diyoruz ya. <clears throat> Anne yemek istemiyor yemeği.
Evet.
Aa, o yemeği yemezsen sütün sağlıklı olmaz.
Evet.
Çocuğun sütü için bunu yemen lazım.
Aynen.
Şimdi kontrol kavramına, suçluluk kavramına bakar mısın? Şimdi sen bunu bir anneye söyledin, zaten kimliğini kaybetmiş, yeni bir çocukla tanışmış, ne yapacağını bilmiyor.
Evet. Zaten yeniden şekilleniyor kadın.
O kimlik boşluğuna sen bir de o suçluluk duygusunu verdin. Ben yetersizim hissini. Bir de yiyeceği yemek üzerinden onu kontrol etmeye çalıştın. Sonra neden annelerimiz depresyonda?
Gerçekten lohusalık döneminde özellikle ya da bir diğerinin empatik süreçlerinin çok fazla iyi yönetememesinin sonucu olarak bunlar çok karşılaşıyoruz. Ve mesela bu bir yerden sonra kadının kendiyle ilgili şikayeti yoksa bile artık şikayeti var.
Evet.
Çünkü dedin ya az önce bir diğerinin gözünden görme.
Evet.
Bunlar aslında başlıyor. Ya da işte mesela az önce verdiğim ergendeki örnek gibi. Akran zorbalığı devreye girerse artık bitti. Tamamıyla yerleşmiş bir bozukluk var. Çünkü bir diğeri de artık beni öyle görüyor ya da atfediyor. Problemleri ortaya çıkıyor aslında.
Evet, burada sadece kişiler kendi temelini de bilmeli. O ilk başta bahsettiğimiz fiksasyon konusu. Yani ben oral döneme fikse olduysam yaşayacağım şey de orayı tetikliyor olacaktır.
Evet. Evet.
Sadece dışarıdaki tabii ki konular beni etkiliyor değil. İçerimdeki örüntüm, benim içerimde neler olduğu da çok önemli. Hani bu yüzden hep bunları terapi sürecinde işlemek çok daha önemli şeyler. Biz burada tabii genel geçer bunları konuşuyor oluyoruz.
Kesinlikle.
Bence kapatmadan bir kitap önerelim.
Aa evet, mükemmel bir kitap.
Evet.
Sen öner kitabı.
Birlikte önerelim.
Hadi 1, 2, 3.
<laughs>
<laughs>
Aslan Hoca'nın, Aslan Dönmez Hoca'nın ismini.
Evet. Yeme Bozukluğunun Üstesinden Gelmek kitabımızın adı.
Evet.
Çok yardımcı ve faydalıdır. Farkındalığı arttırır, içgörüyü arttırır. Çözüme belki ulaştırmayabilir. Çünkü her zaman çözüme ulaşabilecek kadar net ya da kişiye özel bir tavrı yoktur kitabın.
Kişiye özel.
O yüzden çeşitlenebilir bu alanlar ama bir bilgi vermesi açısından ve bir farklılık yaratması açısından çok hem okuması kolay hem de içerisinde bilgi akışını ve interaktif de ilerleyen bir kitap.
Kesinlikle. Çok güzel.
O yüzden çok da yararlı ve faydalıdır.
Evet, kitabımızı da önerdiğimize göre 10. bölüme kadar hadi gidelim.
Hoşça kalın. <laughs> Hadi gidelim.